Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
F C Bari bin dokuz yüz sekiz, sezon boyunca kendi evinde gösterdiği performansla ve özellikle forvet hattındaki etkili oyunuyla dikkat çekerken, Ternana ise deplasmanda aldığı sonuçlarla ve karşılaşmalarda gösterdiği dirençle biliniyor. Bari'nin gol yollarındaki etkinliği, özellikle ana golcüsünün son maçlardaki formuyla öne çıkıyor, bu da onların hücumda çok daha tehlikeli olabileceğinin bir göstergesi. Ternana tarafında ise, savunma disiplini ve hızlı kontra ataklarla skor bulma konusunda bir yetenek var ki bu da maçı oldukça rekabetçi bir hale getirebilir. Her iki takımın da skor üretebilme kapasiteleri düşünüldüğünde, gollerin kaçınılmaz olduğu bir karşılaşma beklenmelidir. Ancak, Bari'nin ev avantajı ve hücum gücü, bu dengeyi onların lehine bozabilir. İki takımın da form durumları ve karşılıklı oyun stilleri ele alındığında, gol yollarındaki verimlilik hayati önem taşıyacaktır. Tahmin M S bir oran bir nokta altmış beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.